Selam dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen güncellemeden ve yapacağımız çekilişten bahsedeceğim. Öncelikle çekilişten bahsedeyim. Toplamda beş kişiye üç yüz elmas, bir kişiye de bin altı yüz kırk elmas vereceğim. Şöyle yapacağız. Çekilişe katılmanın şartları: kanala abone olmak bir, iki numarada aşağıda vereceğim link üzerinden Dijipin'e üye olanlar arasından çekilişi yapacağım. Bilginiz olsun. Üye olan beş kişiye, bakın, üye olan rastgele beş kişiye üç yüz elmas, üye olup minimum bir defa dahi alışveriş yapan kişiye bin altı yüz kırk elmas vereceğim. Bilginiz olsun. Çekilişi de canlı yayında yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte geçelim oyunun yeni getirilen güncellemesine. Karakter stillemelerine alıştık fakat aslında baktığımız zaman insanların bu noktada yeni bir karakterden ziyade aslında yeni bir şampiyon, yeni bir karakter arayışında olduklarını içinde biliyoruz. Bu güncellemenin duyurularında bize işte çok güzel hediyeler olduğu ve benzeri durumlardan bahsedilmişti. Fakat son gelen güncelleme hatalı olduğu, yeri geldi oyun kapatıldı, yeri geldi etkinlik kapatıldı. Bunun gibi ufak tefek pürüzler oldu ama şöyle son gelen karakteri sizlerle birlikte inceleyelim. Otur ışığımız Ultraman etkinliği boyunca geldi. Bu etkinlik süresi boyunca bu etkinliğe dair etkinlikler, oyun içerisi etkinlikleri yani göreceğiz, bilginiz olsun. Erkek karakterine baktığım zaman şöyle birazcık sanki Iron Man'i andırıyor gibi geldi bana. Şöyle büyücüsüne de bakalım sizlerle birlikte. Çok güzeldi ama ben burada bu noktada erkek savaşçının biraz daha stillemesini beğendim. Yani büyücü baktığın zaman gayet güzel evet ama e, detayları açıkçası benim çok fazla hoşuma gitmedi. Girelim şöyle oyunu başlat deyip görelim bakalım. Şimdi karakterde bir farklılık var mı? Öncelikle ona bakmak istiyorum. Yani genellikle tabii ki karakterlerde şöyle sessiz alalım. Karakterlerde yeni gelen tiplemelerde tabii ki de bir fark olmadığı gibi bunda da e, herhangi bir fark görmüyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi savaşçıyla olan bütün yetenekleri aynı. Sadece tipleme olarak görünüşümüzde bir değişiklik var. Onu söyleyeyim sizlere. Baktığımız zaman hatırlarsanız Viking efsanesinde kendimize özel bir silahımız vardı. Yani bir görüntü. Fakat bunda aynı şekilde bir silah tiplemesini göremedim ben. Elime baktığım zaman normal klasik bir silah olduğunu görüyorum. Ama baktığınız zaman tabii ki oyuna güncelleme gelmiş olması, yenilik gelmiş olması bizler için gayet iyi. Sizlerle birlikte geçelim güncellemenin diğer detaylarına. Uzun zamandır giriş yapmadığım ana hesabıma girdiğim zaman şöyle avantaj kısmında kaydırıp güncelleme duyurusu noktasında baktığımda aslında oyunun bize belirttiği çok büyük bir güncelleme gelecek beklentisini çok fazla benim için karşılamadı. Çünkü burada yani kalp kilidinin seviyesini yükseltmesi ve zamanı geri çekme bence çok da büyük bir güncelleme değil. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bu etkinlik gel- gelme süresi içerisinden sonra, bu etkinlik geldikten sonra bence oyun içerisinde farklı etkinlikler tabii ki de göreceğiz.
Hatırlarsanız en son Ejderha Adası'nın geleceğiyle ilgili bir söylenti vardı. Bu noktadan sonra olacakları size söyleyeyim. Eskiden yani bu Ejder Adası'nda av anahtarı kasıyorduk biliyorsunuz. Bundan sonraki gelecek olan Ejderha Adaları'nda zirve, yıldız ruhu, galaksi avı, yıldız avı gibi farklı av türlerinin anahtarlarını kazanabilme ihtimalini bizlere sunacak. Bilginiz olsun. Aslında güncelleme güzel bir güncelleme. Yani oyunun bize bakıyor olması, farklı etkinlikler getirmesi, farklı özellikler getiriyor olması, çeşitlilik katıyor olması bizler için gayet güzel. Yani güncelleme hakkında söylemek istediklerim bu kadar aslında. Ayrıca çekilişe katılmayı unutmayın. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar diye düşünüyorum. E, bu videoda aktaracaklarım bu kadar dostlar. Umarım video bitmiştir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.